Naftalinin yapısında kaç tane pi bağı ve kaç tane sigma bağı vardır? Kaç tane pi bağı vardır diye size sorduğumda ilk aklınıza gelen cevap ne olabilir? 3, 3, 6 olabilir değil mi? Ama değil. Hadi gelin beraber bunu inceleyelim. Bakın burada birinci pi bağımız olsun. Diğer taraftan da başlayabilirdim. Sonuç değişmeyecek arkadaşlar. Bir tane de burada olsun. Buraya da koyduk. İşte bu noktadan sonra diyelim ki siz pi bağını buraya koymaya çalıştınız. Bakın bu hatalı bir durum olur. Neden? Şu köşedeki karbonun yaptığı bağ sayısını sayarsan 5 olduğunu görürsün. O yüzden karbon 4 bağ yaptığından böyle bir durum söz konusu olamaz. Peki hocam ben oraya değil de şuraya koysaydım diğer halkanın içerisindeki pi bağını, yine sayalım. Bakın arkadaşlar toplamda yine 5 tane bağ oldu. O yüzden bu durumda olmadı. Ne yapacağız peki?